Hocam, herkes buradaysa başlayabilirim herhalde.
Evet. Nesnelerin İnterneti dersi için Bilal arkadaşımız bize sunumunu yapacak. Yapacağı sunumla ilgili, hocamızla ilgili de bahsedersen sen nasıl tanımıştın ondan da arkadaşların haberi olsun.
Tamam. Tamam. Herhalde oldu diye tahmin ediyorum hocam. Şimdi makalemizin adı The Dark Side of the Moon, The Internet of Things, Industry 4.0 and the Quantified Planet olarak geçiyor. Makalenin yazarı Vural Hoca, Vural Özdemir. Benim üniversite birinci ve ikinci sınıfta kendisinden ders alma fırsatı yakaladığım önemli hocalardan bir tanesi. Şu anda da kendisi Kanada'da yaşıyor. Bir dergide, yani hatta bu derginin, kendi yayınını yaptığı derginin, Omics, A Journal of Integrative Biology dergisinin şef editörü. Aynı zamanda da böyle bir makale yayınlamış kendisi. Burada vurgulamak istediği noktalar daha çok insanların bu kullanılan yeni teknolojilerin ne gibi kötü noktaları olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Şöyle birinci şeyden başlayayım. İnsanların ikinci slayta geçerek insanların yeni fikirlerinin olması her daim güzeldir. Eğer ki bir bilim insanı iseniz ya da yeni bir girişimci iseniz bu daha da güzel hale geliyor. Fakat genellikle yeni fikirlerimiz için harcayacak paralarımız da olmuyor. Tam bu konuyla alakalı olarak 2010, 2011 yılında Alman hükümeti Hannover'de düzenlenen fuarda Endüstri 4.0 adında yeni bir konsept, inovasyon yenilik çerçevesi olan yeni bir konsepti ilk defa 2011 yılında duyurdu ve bununla alakalı 400 milyon euroluk bir yatırım yapacağını duyurdu. İlk başta kimse Endüstri 4.0'ın ve yani bu yeni konseptin ne olduğu hakkında kimse fikir sahibi değildi. Sadece bunun sanayiyle ve bilgisayarlarla alakalı yeni bir şey olduğunu biliyorlardı. <clears throat> Ama 400 milyon avroluk bu Alman hükümetinin yapacağı yatırımı duyan birçok endüstri devi ve bilim insanları bu alana yönelmeye başladılar. Ne olduğunu merak ettikleri için ve böyle büyük bir sermaye yatırıldığı için. Ve bu yeni konsept Avrupa ve Almanya'nın sınırlarını aştı ve şu an dünyanın her yerinde ses getirir nitelikte, hala da öyle. Tabii ki bu yeni konseptlerin de doğmasına sebep oldu. Makalenin, bu arada makale bir review article, yani bir derleme makale. Yani yeni bir buluştan bahsetmiyor. Girişinde Endüstri 4.0'ın, endüstriyel devrimlerin ne olduğundan bahsetmiş. Industry 4.0 employs the Internet of Things to connect, communicate and collect big data from embedded sensors in living and inanimate objects diye Endüstri 4.0'ın aslında bu nesnelerin internetinin bir işvereni olduğunu ve bunun yeni iletişim için ve Big Data'nın çözümlenmesi için bu yaşayan veya yaşamayan organizmalardan toplanan verilerin çözümlenmesi için yeni bir konsept olduğundan bahsediyor makalenin bir kısmında. Eğer biz bu şeylerin internetini, nesnelerin internetini yapay zeka ile güçlendirilmiş tam zamanlı veri analizi ile veri analizini de ilave edersek tüm dünyadaki o olağanüstü birbirine bağlanma durumu yahut bir diğer adıyla nicelikli gezegen meydana geliyor. Yani The Quantified Planet meydana gelmiş oluyor. Buradaki şeyde de bahsediyor. Şekilde de bu Quantified Planet'ten bahsediyor aslında. Şimdi sol tarafta göreceğiniz, ekranın şu sol tarafında göreceğiniz bir sensörler ağı ve birbirine olağanüstü bir bağlılık söz konusu cihazlarda. Bu cihazlar eğer bir yönünde ilerleyip, şu yönde ilerleyip kobotlarla, kobot denilen şey de collaborative robots denilen şey, yani işbirlikçi robotlarla bir veri akışı gerçekleştirip bunu yapay zekayla çözümleyip eğer bir yönünde yine şu tarafta kobotlar yardımıyla bir üretim gerçekleştirilirse bu hani production by cobots oluyor. Diğer tarafta eğer bu sensörlerden alınan veriler insan zekasına aktarılırsa, yani bu big data çözümlemesi insan zekasına aktarılırsa bu insanlar tarafından bir üretim meydana gelmiş olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda kobotlar ve insanlar arasında da bir çift yönlü bir veri alışverişi söz konusu. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Biz eğer verilerle alakalı bir eksiklik hissedersek tekrar iki yönünde geriye veya bir yönünde kobotlar da aynı şeyi yapıyor. Dönüp daha fazla veri ve daha fazla bilgi edinmek için yeni bir şeyler isteyebiliyorlar bu sensörlerden. Bu tüm birbirine bağlılığın, üst düzey bağlılığın yeni adlandırılması da The Quantified Planet olarak geçmiş makalede. Şimdi şeyden bahsetmedik. The Dark Side of the Moon belki tanıdık gelmiştir bazılarınıza. Aranızda Pink Floyd dinleyeni varsa. The Dark Side of the Moon yani ayın karanlık yüzü bu makalenin başlama eki. Bir anlamda girizgahı. Ünlü İngiliz rock grubu Pink Floyd'un 1973 yılında çıkardığı albüme verdiği isim aslında bu. Hatırladığım kadarıyla 18 tane de parça içeriyor. Albümün vurguladığı ve bir anlamda eleştirdiği toplumda yaygınlaşan o kontrolsüz ve denetlenmeyen varsayımlar, eleştiri. Yani bu Pink Floyd'un albümünün de eleştirdiği nokta o kontrolsüz, denetlenmeyen varsayımlarımız. Aşırı tüketimcilik gibi, daha fazla para kazanma hırsı gibi, yani daha fazla servet elde etmek isteyen toplumda yer bulmuş insanları eleştiriyor bir anlamda. Vural Hoca da burada aslında tam olarak şunun vurgusunu yapmış. Pink Floyd'un bu eleştirel albümü biz bilim insanları ve girişimciler için günlük çalışmalarda ulaştığımız o kontrolsüz, denetimsiz varsayımlar için bir uyarıcı niteliğinde diyor. Ve tüm bu durum Endüstri 4.0 gibi yeni çıkan teknolojiler içinde içine sıkıştırılmış bu opak, şeffaf olmayan varsayımlar olabileceğini söylüyor. Böylesine yüksek seviyede birbirine bağlılığın ve dijital entegrasyonun da bizlere doğurduğu bazı kontrolsüz varsayımlar var. Bugün modern dünyanın konuştuğu Endüstri 4.0'ın ve nesnelerin internetinin de unuttuğu ve gözden kaçırdığı noktalar, önceden hunharca reddedilen projeler ve yeni fikirler zamanla daha keskin ve nüfuz edici hale geliyorlardı. Endüstri 4.0 ve nesnelerin interneti yeni ve özel projeler bağlamında yankı odaları yani echo chambers formunda kör noktalar doğuruyor. Makalenin aslında bir anlamda vurguladığı şey de bu. Echo chambers Tam olarak makalede detaylandırılmadığı için ben birkaç tane ekstra slide ekledim. Echo Chambers'ın tam olarak ne olduğunu sizlere aktarabilmek için. Bunu da buradan okuyarak 2-3 slide size aktarmaya çalışacağım. Echo Chambers and Filter Bubbles dediğimiz şey nedir? 2012 yılında, bu bir örneklem bu arada, 2012 yılında Barack Obama'nın önerdiği vergi düzenlemesinin kabul edilmemesi halinde orta sınıfın hane başına ödeyeceği yıllık gelir vergisi 2000 dolar civarında artış yaşayacaktı. Bu duruma dikkat çeken Obama halka bir çağrı yaparak Amerikalılardan şunu talep ediyorum: Sesinizi yükseltin, speak up dedi. Kongre üyelerine 2000 dolar ekstra ödemenin sizin için ne anlama geldiğini söyleyin. Onlara e-mail atın, Facebook duvarlarına yazın, ayrıca tweet atın. My2K hashtag'inde kullanarak tweet atabilirsiniz sözleriyle bir sosyal medya kampanyası ya da basının ifade edişiyle bir sosyal medya muharebesi başlatmış oldu. 29 Kasım 2012'de yapılan çağrıyla açılan bu hashtag ile, yani My2K hashtag'i ile 8 Ocak 2018'e kadar paylaşımlar yapıldığı gözlendi. Bu etiketi kullanarak tweet atanların etkileşim ağı çıkarıldı. Ortaya çıkan sonuç ise tartışmanın neredeyse bıçakla kesilmiş gibi iki ayrı ağ arasında döndüğüydü. Şöyle gösterebilirim size. Gözlemin sonucuna göre partizan Twitter kullanıcıları kendini doğrulayan kaynaklar ve kendi gibi düşünen kullanıcılardan oluşan bir etkileşim bağı yaratıyor, balonu yaratıyor ve bu balonun dışına çıkamıyor. Sol tarafta gördüğünüz bir balon, sağ tarafta gördüğünüz bir balon. Şu ikonlar olmasa küçük bir yeşil ip yumağı göreceksiniz solda ve sağda. Ama aradaki geçişler çok az. Çok az bu iki grup birbiriyle etkileşim halinde. Ama birbirleriyle büyük bir ip yumağı oluşturmuş durumda. Echo Chambers and Filter Bubbles, bu gözlem uzun zamandır üzerine incelemeler yapılan yeni bir terimi doğurdu. Echo Chambers, yani yankı odalarını. Sosyal medyayı kullanan insanlar büyük çoğunlukla yalnızca kendi görüşlerini destekleyen düşünceleri ve yalnızca kendi inandığı fikirleri doğrulayan haberleri takip ederek özünde kendi söylediğinin yankısını dinlemekten öteye gidemiyor. Karşı görüşlerden haberdar olamıyor. Böylece sözde demokrasinin taşıyıcısı olan ve bu yönüyle yeni medya olarak anılan sosyal medya, klasik televizyon yayınlarından bile daha tek tipçi bir hal alıyor bugünün internet kullanıcısı.
Yankı odaları sosyal medyada sansürün olmadığı ve düşünce çeşitliliğinin maksimum seviyede olduğu algısına getirilmiş en güçlü reddiyelerden birisi. Merkezi bir sansür olmadığı doğru, ancak otosansür merkezi bir sansürden bile daha ağır işlemekte. Söylediğin yanlış olabilir mi sorusuna dahi katlanamayan insanlar sansürü bizzat kendi kendisine uygulayarak karşı görüşlerin etkileşim havuzuna düşmesini bile engelliyor. Düşünce çeşitliliği iddiası da doğru. Ancak düşünceler arası etkileşim olmadığı için bir işe yaramıyor. Bu ekstra, daha da ekstra oldu hatta. İşin ironik yanı ise bu durum eğitimlileri daha fazla etkiledi. Bir gazeteci tarafından 2010 yılında yapılan bir yazıda şöyle bir not düşmüş yazar. Partizan kişiler inançlarını doğrulayan haber kaynaklarını tüketmeye daha meyillidirler. Eğitimi yüksek insanlar politikayla ilgilenmeye ve dolayısıyla partizan olmaya daha yakındırlar. Dolayısıyla internette eğitimli insanları iletişim yönünden daha zayıf hale getirmekte gibi bir not düşmüş yazar. Doğruluğu yanlışlığı artık değerlendirmek herkesin kendisine kalmış. Görüldüğü gibi echo chambers ve filter bubbles denilen o yankı odaları ve filtre balonları tehlikeli ve türümüzün bu konuda bir zafiyeti olduğu da kesin. Ufukta görünen o ki bu durumla gelecekte de karşılaşmaya devam edeceğiz diye bir not düşüyor makalenin ilerleyen kısımlarında. Peki bu durum aşırı bağlılık durumu, her şeyin bir diğer şeye bağlılığı durumu her zaman o kadar iyi mi diye bir makalede kendi kendine bir soru sormuş Vural Hoca. Yani is it always good to have extreme connectivity and automation to the point that everything is connected to everything else diye kocaman bir soruyla devam ediyor makale. Toplum yüksek otomasyonun her derde deva bir ilaç gibi servis edilmesi gerçeklerin gerçekliğini yitirmesine nasıl diyeyim? Topluma bu yüksek otomasyon her derde deva bir ilaç gibi servis edilmesi gerçeklerin gerçekliğini yitirmesine sebep oluyor. Ve enine kesin bir tasarım hatası meydana getiriyor demiş. Peki neden? Biz size anlatalım demiş makalenin ilerleyen kısımlarında da devam ediyor. Son derece Entegre açık ağlar hack yoluyla toplam çökme ve entegre dijital sistemleri tamamen istila edebilen internet virüsleri gibi sistemsel risklerle karşı karşıya. Bunun en kötü örneklerinden bir tanesi de WannaCry. Belki hatırlayanlar vardır aranızda. 2017 yılındaki bir siber saldırı örneği. Bu siber saldırı örneği dünyanın birçok yerindeki birçok büyük kuruluşu etkilemişti. Bunların arasında İngiltere'deki bu NHS dediğimiz National Health Service Organization da var. İspanya'nın en büyük şirketlerinden bir tanesi olan Telefonica şirketi, Amerika'da FedEx, Fransa'da Renault gibi büyük şirketleri dahi etkilemişti ve zor duruma sokmuştu. Bu yani son derece entegre açık ağların hack yoluyla çökme riski bizim karşılaşacağımız en büyük problemlerden bir tanesi. En azından makalede geçen birinci örnek bu. İkincisi de domino etkisi sadece dijital veri ile sınırlı değil. Belki hatırlayan vardır, ben hatırlamıyorum. 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusunu tamamen etkisi altına alan bir elektrik kesintisi var. 50 milyon insanın yaşamını olumsuz etkilediği söyleniyor ve çıkış noktası da Ohio'daki bir alarm sisteminin çöküşü. Ohio'da, bilmiyorum beni imlecimi görebiliyor musunuz? Burada bir yerde Ohio bir elektrik kesintisi ama neredeyse Kuzey Amerika'nın tamamını etkisi altına alıyor ve 50 milyon insanı olumsuz bir etki altına sokuyor. Bu da ikinci sebeplerden bir tanesi. Yani domino etkisi. Üçüncüsü ise bir çıkış mekanizması olmayan bilim ve teknoloji ağları, yankı odaları, cansız bilim, laboratuvar yaşamındaki baskıcı monokültürler ve sıkıştırılmış teknoloji öngörüde, yani sıkıştırılmış teknoloji öngörüleri de dahil olmak üzere sistem ölçeğinde güvenlik açıkları oluşturuyor. Son olarak da dijital bağlantı doğrudan veya bağlantılı proxy'ler aracılığıyla bilim ve toplumdaki bilgi ağlarının tam kontrolünde bir kişi tarafından otoriter yönetim için yeni sosyal ve politik güç yapıları için verimli bir zemin oluşturuyor demiş Fine hocamız. Şöyle devam ediyorum. Finally, digital connectivity cultivates a fertile ground for new social and political power structures dediğimiz, yani bir kişinin eline tüm neredeyse güçlerin verilmesi gibi bir sıkıntıyı da meydana getiriyor. Bize bu birbirine aşırı bağlılık durumunun getireceği üç kötü, kötü durum buydu. Yani tüm ağları etkileyebilecek bir siber saldırı, domino etkisinin sadece bilimsel veriyle yani big data ile, dijital veriyle sınırlı olmadığı ve çıkış mekanizmalarının olmayışıydı. Makalenin devam eden kısmında şöyle bir şey denilmiş. "But do not throw the baby with bath water" diye ama bebeği banyo suyuyla birlikte atmanın mantığı da yok gibi bir şey demiş. Yani pire için yorgan yakmayalım, kötüyle beraber iyi de atmayalım, sapla samanı karıştırmayalım gibi bir teoriyle devam ediyor makalenin devamı. Hatta Fehim Hocam, siz bunun yani bu deyimin nereden geldiğini bana anlatmıştınız. İsterseniz giriş yapmak isterseniz buyurun ya da devam edeyim ben.
Eski şeyde Avrupa'da temizlik hak getire. O zamanlar işte bir kabın içine böyle su doldurup önce büyükler sonra sırayla küçükler aynı suyun içinde güya yıkanırmış da. Öyle olunca en küçük çocuk o pis suyun içinde görünmeyeceğinden dolayı onu da suyu dökerken dökmeyin, atmayın.
Evet. Teşekkürler hocam. Bu arada zamanla alakalı bir şey olursa siz uyarırsınız.
Ben de teşekkür ederim. Zaman şu anda gözükmüyor. 40 dakika süremiz var. Şu anda uyarı vermedi henüz.
Tamam, tamamdır hocam. Devam edeyim o zaman ben. Nesnelerin interneti, Endüstri 4.0 ve yeni tarz olağanüstü bağlanma banyo suyu içerisindeki bir bebeğe benzetiliyor burada da. Fehim hocamızın söylediği gibi. Biz bebeği suyla birlikte atmayalım. Onun yerine yıkama suyunu echo chambers'lardan temizleyelim. Yani şu ortadaki birbirine iki farklı yönde ayrılmış o balonlardan temizleyelim ve bebeği sorumlu bir inovasyonla rahat rahat büyüyeceği bir suyun içine bırakalım denilmiş. Burada nesnelerin internetini, Endüstri 4.0'ı bebeğe benzetebiliriz. Henüz bu bebek büyüme aşamasında, daha yolun çok başında. Bunu yapmak için çok geç değil ve çözüm önerileri de mevcut. Yani daha bu sürecin çok başındayız. Peki çözüm önerileri ne olabilir diye soracak olursanız o da makalenin devamında açıklanıyor. Bunlardan bir tanesi gökdelenlerde mevcut olan o yangın çıkışlarının, yani safe exits'ların benzeri güvenli çıkışları, çıkış kapılarını yine bu sistemlere entegre etmek. Çok basit bir örnek. Medical Records örneği verilmiş.
Onu da şuradan bakacağım. Çok uzun süre oldu bakmadığım için kusura bakmayın. Yani şöyle bir örnek veriliyor Medical Records'la. Hastanelerdeki her şeyin bu otomatik sistemlerle yapılması yerine sistemi yürütmek için hayati olan bilgilerin böyle hala kağıt kayıtlarla, yani hard copy'lerle notlar alınarak böyle bir güvenli çıkış noktası önerilmiş hastanelerde en azından. Bu arada Vural Hoca da bir tıp doktoru olduğu için herhalde ilk öncelikle bu Medical Records örneğini vermiş. Ardından bir örnek daha var. O da araçlardaki bu otomatik cam açıp kapatma kollarının yerine bir de yanına eski o manuel çevirme kollarının konulması gibi bir örnek. Yani makalede aslında bu İngilizce güzel bir anlatıma sahipti. Onu şöyle ufakça bir okuyayım isterseniz. For another example on exits from extreme digital connectivity, consider the following scenario from daily life. Imagine on a hot and humid summer day, you are driving a new expensive artificial intelligence powered car with extreme digital connectivity, including fully automated windows. Şöyle diyor, yani bir örnek daha düşünün bu güvenli çıkışlar için. Bir günlük hayattan bir örnek verelim. Şöyle hayal edin. Çok sıcak ve nemli bir günde arabanızı, bu arada çok pahalı yapay zeka ile güçlendirilmiş o dijital bağımlılığa sahip arabanızı sürüyorsunuz. Ve tamamen otomatik açıp kapanabilir camlara sahip diyor. Devamında, upon arrival to a gas station, the engine and all the digital connectivity had to be turned off for safety during refueling of the car. Ve siz bir gaz istasyonuna, yani bir petrol istasyonuna gittiğinizde motoru durdurmak zorundasınız ve tüm dijital bağlılığı kapatmak zorundasınız dolum sırasında diyor. The windows cannot be opened as they are fully dependent on digital connectivity and automation. Camlar tamamen bu birbirine bağlı sistemlere, yani dijital connectivity'ye bağlı olduğu için, otomasyonda olduğu için siz arabanın motoru durmuşken yani o dolum sırasında camlara müdahale edemeyeceksiniz diyor. Having a manual lever to wind down the car window would have allowed the passengers staying in the car to have fresh air. Ama diyor sizin bu manuel açıp kapama kollarınız olsa diyor arabanın içindeki insanlar rahatça temiz hava alabilirler arabanın içinde durarak, o manuel kolları çevirerek diyor. As simple as this example may sound, it illustrates how putting all eggs in one basket by full dependence on digital connectivity for daily activities has caveats and limitations. Burada da hani bu örneğin sonunda şöyle bir kapanış yapmış. Bu kadar kolay bir örneklem kulağa hani basit gelebilir ama bu sizin tüm yumurtaları bir sepete koyma probleminizi çözmüş gibi gözüküyor diyor. Remedy 2, yani bir çözüm önerisi daha var bununla alakalı makalenin devam eden kısmında. O da tabii ki Democratic Governance. Democratic governance is yet another remedy to break free from Industry 4 echo chambers demiş. Demokratik yönetim Endüstri 4.0 yankı odalarından kurtulmanın bir başka yolu. Maalesef şu ana dek nesnelerin interneti ve Endüstri 4.0 gibi yeni inovasyon çevrelerine halk katılımı halk adına sadece elitler tarafından gerçekleştirildi. Top-down governance'da ise, yani yukarıdan aşağı yönetimde ise seçilmiş aktörler halkın tamamını kültürel kriterleri yansıtmaz ve yankı odalarından bizi soyutlayamaz diyor. Yani bu yeni teknolojilere halkın her kesiminden katılım yapılması gerektiği, sadece seçilmiş aktörlerin halkın tamamını yansıtamayacağından makalede ayrıntılı bir şekilde bahsedilmiş. Burada şöyle bir noktadan da bahsetmek gerekiyor aslında. Teknoloji ve toplum arasındaki ilişkinin basit, tek yönlü bir ilişki olmadığını, yani sadece teknolojinin sosyal hayat üzerinde bir değişim yarattığını düşünmek hata olur diyor. Sosyal parçalanmanın sebebi de aslında sadece teknoloji değildir. Aksine sosyoteknik değişimi şekillendiren bireyler, kuruluşlar ve diğer sosyal aktörler tarafından verilen değer yüklü kararlar diyor. Yani bizim verdiğimiz kararların aslında sosyal parçalanmaları meydana getirdiğini söylüyor. Burada makalenin sonuna geldik aslında. Çözüm önerilerini söyledik, problemleri söyledik. Conclusion kısmındayız. Ve şöyle bir kapanış yapıyor aslında hoca. Burayı İngilizce okuyayım direkt. Music can be a powerful agent for social change and a veritable stimulus to rethink our long-held assumptions in how we do science and best respond to our to uncertainties and assumptions embedded in emerging technologies such as artificial intelligence, Internet of Things, and Industry 4.0. Perhaps what we might need then is another Pink Floyd moment and movement now, so as to cultivate a broadly based collective democratic check on the hitherto unquestioned assumption that extreme connectivity is invariably benevolent for innovation and socio-technical change. Müzik değişimde sahici bir uyaran olabilir. Belki de ihtiyacımız olan başka bir Pink Floyd hareketliliği ya da anıdır diye makalenin kapanışını yapmış Vural Hoca. Ben de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vural Hoca da eminim memnun olmuştur makalesini sizlere anlatmadan. Ben aslında ilerisi için şöyle bir plan yapıyordum. Yani aslında konsept anlamında Vural Özdemir Endüstri 5.0 makalesinde dünyada ilk yazan insanlardan birisi. Ben onu da okuyup ikisini bir ilerleyen dönemde eğer boşluk kalırsa anlatırım diye düşünüyordum ama bunu anlattım. Belki dönemin sonuna doğru hala vakit kalırsa o makalesinden de bahsetme fırsatı olur. Vural Hoca bu arada 2020 Davos'a dünyada davet edilen 100 tane bilim insanından bir tanesi. Benim tanışmamda tekrar ayrıntılandırayım. Gaziantep Üniversitesi'nde birinci sınıfta kendisinden akademik makale yazım dersi, Technical and Professional Composition adında bir ders verirken tanıştık ve